Arkadaşlar, kaputu açarken şurada bir mandal var. Mandalı kuvvetlice kendimize doğru çekiyoruz. Buradaki mandalı bulmak için en kestirme yolu söyleyeyim. Şu kuyruğun hizasından çıktığımızda şurada bir mandal göreceğiz. Mandalı sola itiyoruz. Siz tabi diğer elinizle kaldırın. Ben iki elimle kaldıracağım. Tek elimle kaldıracağım. Şurada bunun bir demiri var. Demiri tam şurada boşluğa takıyoruz. Burada soracaklarını söyleyeyim. Hatta bir saniye rica edeceğim. Silecek suyu koyma yeri, motor soğutma suyu. Şu kısım radyatör, yağ koyma yeri, yağ seviyesi, kontrol çubuğu, fren hidroliği, akü, sigorta kutusu ve şu kısımda arkadaşlar hava filtresi oluyor. Ön taraftan soracakları bu kadar.